Oyun mu, kavga mı çözemedik. Vahşi doğanın içinde yırtıcı kuşlar gözlemimiz devam ediyor. Gözlem konumuz şah kartallar. Daha önceki belgesellerimizi izlemeyenler için küçük bir hatırlatmada bulunalım. Ebeveynleri ortadan kaybolan ve kampımızın civarında bulunduğunda onlara yiyecek vermeye başlayan, devamında kampın müdavimi olan iki şah kartal. Aylardır civarımızda dolaşıyorlar. Ama ayrılma zamanları geldi. Çünkü tahminimizce beşinci ayını doldurdular. Artık kendi ayakları üstünde durma becerisine eriştiler. Şu anki görüntü bunun bir delili. Kampın beş yüz metre uzağındayız. Bu yiyeceği biz vermedik, kendileri buldular. Bu bir domuz leşinden geriye kalan küçük bir parça. Kampta olağan yaşam devam ediyor. Temizlik, yemek ve diğer günlük işler. Yavrular her zamanki yerlerinde. Ama bugün olağan dışı bir davranış içindeler. Bu durum ekibin dikkatini çekiyor. Yavrular birbirine karşı olağanüstü ilgili ve sevgi dolu. Özellikle küçük olanın ilgisi sıra dışı. Anlaşıldığı kadarıyla kendisinde son günde tüy çekme hobisi oluşmuş. Fakat büyük kardeş bu durumdan hiç hoşnut değil. Bu işten hoşlanmadığını belirtse de kardeşi ısrarcı.
Önce göğüs tüylerinden başladı. Kanat tüyleriyle devam etti. Şimdi de ayak tüyleri. Bu işin sonu kavga gibi görünüyor. Küçük kardeş vazgeçmiyor, onca ikaza rağmen. Pençeler kontrol altına alınmaya çalışılıyor. Gerginlik gittikçe tırmanıyor. Büyük kardeşin oradan ayrılmasıyla sürece ara veriliyor. Acaba devam eder mi? Büyük kardeşin amacı diğer kardeşinin tacizinden kurtulmak tahmin ettiğimiz kadarıyla. Bir kovalamaca başlıyor ağaç tepelerinde. Büyük kaçıyor, küçük kovalıyor. Çok garip bir durum. Ekip bu olağan dışı davranış sergileyen kardeşleri merakla takip ediyor. Bu işin sonu nereye varacak? Tam da ortalık sakinleşiyor dediğimiz anda küçük tekrar başlatıyor. Bu bir kavga başlangıcı olsa gerek. Birbirlerini ciddi ciddi gagalamaya başladılar.
Büyük kardeş yine büyüklüğünü gösterip ayrılıyor ağaç tepesinden. Kavgadan kaçmak istediğinden mi yoksa acıktığı için mi bilemiyoruz. Çünkü yemek saati. Tabii küçük olan da onu takip ediyor. Her zamanki yerde herkes yerini alıyor. Fakat küçük de karşı konulmaz bir didişme isteği var. İkisi de küçük bir odun parçasının üzerindeler. Onları ayırmak da yine bize düşüyor. Yiyeceklerini ayrı noktalarda veriyoruz. Yemek faslı bitti. Ama yine o odun parçasının üstünde buluşuyorlar. Gevşemiş gibiler. Çünkü kursakları tıka basa dolu. Onları agresif kılan belki de aç olmaları. Birbirlerine sevgiyle yaklaşıyorlar. Ama küçük kardeşin her an çıtayı aşma potansiyeli var.
Aksiyon dolu bir günü daha bitirdik. Hoşça kalın.